Fani hayatın sona ermesinden sonra ebedi bir saadet başlayacak. İşte bu saadetin ve sonsuz nimet ve güzelliklerin merkezi cennettir. Cennet hem mümin erkeklerin hem de mümin kadınların nimet içinde yüzdüğü bir mekandır. Yani cennetin nimetlerinden erkekler kadar kadınlar da istifade edecek, bütün nimet ve ihsanlar her iki cinse de verilecektir. Cennetlikler ve cennet nimetleri Kur'an'da anlatılırken cennet ehli için muttakiler yani Allah'tan hakkıyla korkanlar ifadesi geçer. Bu kelime hem erkekler hem de kadınlar için müşterek kullanılır. Biri öbüründen ayırt edilmez, ayrı tutulmaz. Hadis-i şeriflerde geçen ifadelerde hem erkekler hem de kadınlar içindir. Bütün müjdeler, taltifler, nimetler, ikramlar herkese aynıdır. Bir hadisin meali şöyledir. Cennet ehli cennete girdiklerinde bir vazifeli şöyle seslenir. Şüphe yok ki siz cennette ebedi yaşayacak ve hiç ölmeyeceksiniz. Hastalanmayacak ve devamlı sıhhatli bulunacaksınız. Sonsuz nimetlere mazhar olacak ve hiçbir zaman hüzün ve keder görmeyeceksiniz. Esas itibariyle cennetin nimetleri hem erkek hem de kadın müminler için müşterek iken, bazı hususlarda her iki cinste birbirlerinden üstünlüklere sahiptirler. Bu üstünlüklerin bir kısmı erkeklere mahsusken büyük bir kısmı da kadınlara mahsustur. Kur'an'da cennetli kadınlar ezvacun mudahharatun yani temiz kadınlar olarak vasfedilir. Bu ifadenin içinde şu manalar saklıdır. Cennet kadınlara mekan ve meskendir. O kadınlar o yüksek cennete layıktırlar. Aynı zamanda cennet derecelerinin yüksekliği nispetinde onların güzellikleri de artar ve cennet onlarla güzelleşir ve süslenir. Yani cennetlik kadınlar cennetin güzelliğine güzellik katmakta, Allah'ın ebedi yurdunu süsleyen canlı bir unsur olmaktadır. Bu mudahharatün yani temiz ifadelerinden ayrıca şu manalar çıkıyor. Dünya kadınları cennete girdikten sonra kötülüklerden, kıskançlık ve benzeri çirkin huylardan arınacaklar, içleri de dışları gibi berrak ve tertemiz olacak, güzellikte hurileri geçecekler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetli kadınları şöyle anlatır. Onların vücutlarının güzelliğiyle letafetinden dolayı her birinin baldırındaki kemiğin iliği etinin üstünden görünür. Onların aralarında ne ihtilaf vardır, ne düşmanlık, ne de çekememezlik. Yani arkadaşlar, cennet ehli kadınlar güzellikte o kadar ileride bulunuyorlar ki sadece bir tek tırnağı dünyaya görünse güneşin ışığını kapatacak kadar parlaklıkta olan hurilerden dahi daha güzel olacaklar. Bir kadının bundan daha güzel bir şey tahayyül etmesi mümkün müdür? Cenab-ı Hak hem erkek hem de kadın müminlere kalplerinden geçenlerin bir misli fazlasını vereceğine göre nimet ve ihsanın derecesini varın siz düşünün.
Artık bu kadar lütuf ve ikramdan sonra Allah cennette bir erkeğe çok sayıda huri veriyor da cennet ehli kadınlara neden böyle bir imkan vermiyor denilmez. Cennette yok yoktur. Allah insan fıtratına en uygun şekilde her türlü nimet ve ihsanı verecek, kimseyi mahrum bırakmayacaktır. Esas mesele Allah'ın rızasına nail olmak, ebedi saadete liyakat kazanmak, fani dünyadan imanlı olarak ayrılıp cennetin kapısına ulaşabilmektir. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Selam ve dua ile.